Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle geliyorum neyse. Ama evet arkadaşlar, bugün oyun videosu atmayayım dedim. Bir tane komik bir tane video buldum. Bunu da zaten o videoyu çektim. Yani şu an sonra izleyeceğiniz videoyu çektim. Şimdi çekiyorum yani. Şimdi de devamını getiriyorum. Size iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir tane video nasılmış bakalım, kameramızı açalım. Allah. Arkadaşlar, beleş PlayStation beleş oyun alıyor kardeşimiz PlayStation 4'te. Kanalın adı Efe Yıldırım. Yani bakın diye söyledim pek. Adam rezil olsun diye değil. Zaten arkadaşlar yorumları kapalı. Komik bir video olacağına inanıyorum. Evet. Allah. Dur, ses gelmiyor. Çok özür dilerim.
Merhaba sevgili dostlarım, ben Efe. Bugün sizlerle PlayStation 4'te nasıl bedava oyun alınır onu göstereceğim. PlayStation 4 yanlış demiyorum. Bakın kontrol bende. Bakın.
Zaten
Kontrol bende. Nasıl aldım? Şu an arkadaşlar benim aldığım oyunlar Assassin's Creed, Cycles, PlayStation 4 hepsini bedava aldım. Call of Duty Black Ops 3 yeni çıkacak. Çıkma tarihleri 33 gün, 47 gün. Ama fark edin şöyle. Çıkmayan oyunları almanız gerekiyor. Çıkmayan oyunları alacaksınız. Çıkınca size bedava olarak gelecek oyun. FIFA 16 aldım. Hitman aldım, yeni oyunum.
Ben de
Sonra Need for Speed, Uncharted 4, Thief's End aldım. Uncharted The Dark Knight Collection aldım. WWE 2K16 aldım. Bunları nasıl aldım bugün size onu göstermek istiyorum.
Akşam baban gelince sana WWE gösterecek.
Bakın oynuyorum. Nerede lan? Ne oldu lan? Takılıyor ya.
Arkadaşlar akşam da babasına takacak.
Ha.
Bak göreceksiniz.
Ha. Bakın. Ha. Affedersin ya. Ben de şöyle yapıyorum ya. Bakın.
Öyle daha fazla.
Geliyorum. PlayStation Store'a. PlayStation Store'a giriyorum arkadaşlar. Biraz tabii benim internetim yavaş, hepinizden özür diliyorum. Mesela oyunlara geliyorum. Tüm oyunlara basıyorum. Sonra
Sonra
arkadaşlar biraz bekleyin. Sonra Bir dakika. Street Fighter mesela. Street Fighter alacağım. Street Fighter alacağım. Oyun 194 lira. Alamam. Benim kredi kartım yok. Bakın şimdi.
Bağlı biliyor musun?
Bak.
Kredi kartı bağlı.
Hemen X'e basıp buna basıyoruz. Bekliyoruz. Kasaya git diyor. Onu da aynısını yaptım. Bekliyor. Oyun biraz benim internetim yavaş. O yüzden sizde hızlı olması lazım.
Ya kasa işlemleri yavaş oluyor da arkadaşlar.
Ödem ön siparişi onayla var. Aynısını yaptım.
Babam sana akşam eve gelince ön sipariş onlar için.
Ve oyunu aldık. Oyunu aldık. 480, 468 gün
Lan çocuk 1,5 sene önceki oyunu bile almış yani bu çocuk.
sonra oyun bana gelecek. Otomatik indirme tarihi de şöyle göstereyim ben size.
Göster.
Bir dakika. Şöyle göstereyim otomatik
Arkadaşlar. Bakın size bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakın bunu görebiliyor musunuz? Bakın. Bakın şurada bir tane tarih yazılı. İşte bu çocuğun ölüm tarihi.
oyun bana gelecek. Otomatik indirme tarihi de şöyle göstereyim ben size.
Göster.
Bir dakika. Şöyle göstereyim otomatik indirme tarihi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu yaparsanız artık PlayStation Store'a saldıralım. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Biz ne izledik? Benim IQ'm %99 düştü. Yani düştü. Asla. Bakalım arkadaşlar kanalıma. Asla böyle bir şey yapmayın. Biz ne izledik? Arkadaşlar yapıyoruz. Kesinlikle bunu yapmanız gerekiyor. Bye bye.